Amca sen bırak, bu oyun sana göre değil. Torunlar devam etsin.
Öyle yapacağım amcam. Burada hele sizden bir şey isteyebilir miyim acaba? Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Geliyor.
Geliyor.
Ya ben bir, bir bugün bir tane U T T'den bir video izledim, tamam mı?
Nereden?
Hı.
Burada bir şey yapıyordu, aynısını yapacağım da bana bir yardımcı olur musunuz?
Ne
Ne yapıyordu?
Gel gel.
yapıyordu oğlum?
Gelin gelin. Gel gel.
Tövbe estağfurullah.
Tövbe tövbe.
Gel gel geri buraya.
Hı.
Ha, geri buraya. Şimdi bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın acaba?
Dur bekle.
Saat. Hı.
Nasıl yapıyordu ya ha? Böyle değişik bir poh yapıyordu. Uzaklaşıyordu, tamam mı? Takım arkadaşları e, otomatikmen oradan çıkıp başka yere geliyordu.
Böyle bir bak mı var ya?
Ha abela. Şimdi burada bekleyin. Ben sizi başka yerden çıkartacağım. Tamam mı? Bir dakika. Nasıl yapıyordu? Abela arabayı uzaktan şey yapıyordu. Ha, şimdi ben sizi başka yerden çıkartacağım.
Tamam. Nasıl yapacaksın?
Nasıl olacak o?
Ben şimdi halledeceğim. Recep Baba Pro gel benimle.
Oyun mu yaptı bize acaba?
Yok yok.
Ne yaptı şimdi?
Şimdi yenge hanım sizi başka yerden çıkartacağım.
Bak çıkmazsan var ya.
Çıkar çıkar la. Benim adım Pistoncu Cemşit la.
Bulurum seni.
Ne ne?
Benim adım Pistoncu Cemşit. Recep Baba gel gel yanıma gel.
Bir pistoncumuz eksik yemin ediyorum ya.
Abo.
Neyin içine düştük biz?
Arkadaşım çıkartabilir misin bizi buradan?
Dur dur çıkartacağım dur. Bekle ben çıkartacağım.
Arkadaş iki gündür oyuna başlayan adama inandık ya. Nasıl çıkartacaksın sen beni buradan?
Ben bir dakika ya, no problem ya. Bu işin pidi benim ya.
Piri benim diyorsun, bir haftadır oyuna başlamışsın. Hangi akıla buraya girdiysek. Dört numara gülme.
Abi nereye gidiyorsun sen?
Sin- Sinirlerimi bozdun sen ha.
Gelip çıkarsana bizi ya.
Bekleyin orada, ben adamları öldürüp geliyorum.
Ya kimi öldürüyorsun sen?
Sen beni çıkart buradan. Bak oğlum sen niye bizi buraya soktun? Hey.
Ne pisliğin içine düştük biz ya.
Abo beş yüz metre var valla yoramam kendimi. Gel Recep Baba biz gidelim gel.
Ay.
Abi rank kasıyoruz rank. Üç numara. Dört
Ha.
Yemin ediyorum öleceğiz burada.
numara sen gel bari ya. Bir şekilde çıkarsana bizi buradan.
Recep Baba gel buraya gel. Oğlum bak onlar sana laf söyledi bak. Aynı yaştayız gel.
Dört numara. Üç numara niye böyle bir şey yaptın?
Niye öyle bir şey yaptım? Sen benimle uğraşmayacaktın.
Hey.
Bir şeftali yüzünden kalbimi kırdın. Ben de senin şimdi kalbinle oynayacağım lan.
Başlarım senin şeftaline de senin bilmem neyine daha. Gel çıkar beni buradan.
Yaptığın şeyi gördün mü Serhat? Almayacaktın adamı.
E ya sen aynı araba binmeyi kabul ettin.
Eksi yiyeceğiz şimdi ya.
Zaten ben o bana bomba atmıştı.
Kim sana bomba atmıştı? Ben sana demedim mi alma?
Bom beni baymadın mı orada?
Zor gittin kabul ettin. Allah Allah ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Büyüyünce unutursunuz.
Pislik yaptın. Gelip çıkar bizi buradan.
Ben ben sana bir şey yapacağım ama sen bir dur. Üç numara.
Bir sus ya gerizekalı. Bir de konuşuyor orada.
Bak hala terbiyesizlik ediyorsunuz. Vallahi billahi ikiniz de tencere kapağısınız.
Senin yaptığın ne?
Terbiyesizliğin büyüğünü sen yaptın. Şu yaptığın hareket ne arkadaş?
Benimle uğraşmayacaksınız oğlum. Pistoncuyla uğraşmayacaksınız. Pistoncuyla uğraşmanın bedeli budur.
Başlarım pistonuna da, şeftaline de, senin bombana da. Şimdi söveceğim yanında eşim olmasa. Tövbe tövbe.
Gel çıkar bizi buradan.